Ya bu adamın iyi helikopterine binmemişiz. Nerede taş var burada pezevenkte.
Ananı avradını. Çiu, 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 çiu. <coughs>
Alo.
Of. Alo.
Ne yapıyorsun abi?
İyi.
Aha iki numaralı şey iki numara diyorum. Yeşillerin spam aracı burada. Tamam şu an iyi.
E, oraya beş yüz beş yüz atsana.
beş yüz mü?
Aha. Of. G G. Sen onu aldın getirdin ben de.
Öyle yapacağım. Bir şey de olmamış. Niye bıraktın yani? Adam var çünkü abi, o yüzden bırakmış. Ezdin mi?
Hı.
Abi sen hangi perki diyordun o koşmayı daha geç şey yapıyordu diye?
Ee, F, F ile başladı.
Fetke.
Aha.
Bırak beni bırak. Ya! Ulan bir şeyler yapmaya karar verince nasıl ölüyorsun ya?
Of bana.
Spam aracına adam gidiyor. Tam tanka çakıyordum. Bizim herif patlattı tankı.
Hayır, herif önümden geç görmedi beni.
Şu an harbi diyorum, mücadele veriyorum yani.
Ben de yirmi F P S ile oynuyorum şu an valla. Sunucu çok kötü durumda.
Greeks, bro. No.
Yeah, you're very close here.
<laughs>
Ananı sikeyim, öldüm zaten. Of. Ha neyse hadi üç puan kalmış. Bitirin şu çileyi amına koyayım ya. Bizimkiler de burada Blackfish falan kaldı. Kanka alt R ama hani bu alt R değil miydi? Alt R ama. Ay anan. Ay, alamadım.
Oğlum nereden vuruyor lan bu adam beni? He?
Ben öldüm abi, bilmiyorum ki.
Ben anlamadım abi. Kulenin üstündeyim. Hiç kimse görmüyor beni.
Sen...
Baysoko beni vuruyor.
Ha öldün mü?
Hı.
<laughs>
Yavşak.
Nerede abi?
Koydum koydum. Kapıdan giriyorum.
Öyle mi?
Cover me, please.
Hamut işte.
Ok.
Biz hangi takımdık? Abi ne geçti yanında?
Öldü. Yok.
Adam. Sağ çapraz.
Nerede? Öldürdü mü?
Hmm.
Öldü.
Abi bir şey diyeceğim. O onlarda da aynı şey var. Aha.
Onlar da spotlanıyor değil mi? beş metre havaya uçtum amına koyayım.
Aldım onu.
Düşme abi. Adamlar mesken. Dışarıdan nerede? Ya boş boş koşuyoruz ya adamlar ölüyoruz.
Hop Tigris.
Şey alınca geliyor mu diyordun abi? Silence. Susturucu işi.
Hı hı.
D M S iptal et. Sıra al. Perklerden de var. Ha, tabii. Onu bırak. Ne yaptın abi, vurabildin mi?
Bir yanına düştü. Bir tur daha gideceğim. Hı hı. Patlamış.
Pavya düştü mü? Düştü değil mi o orospu çocuğu? Hala dördün üstünde mi adam?
Oradaydı.
Orada abi. Aracın arkasında mı?
Gördüm.
Vur abi onu da beni de bir kaldır be. Sevap. Ya, eline sağlık.
Öldü. Ananı sikim tek attım lan.
Ya o kuryenin üstünde bence en güzel kullanacak silah otomatik silah. Sana mı sıkıyorlar abi?
Hmm.
Nerede sıkıyor?
Benim elimde de kol var çünkü de ben de şey, bir işe yararlar.
Ha, yardımcı pilot da olabiliyorsun. Yani kontrolleri sen de alabiliyorsun.
Ha, Allah'a emanet olsun.
Ben kilitleyeyim de alma.
Sazlık mazlık yok mu ya?
Etraftaki C T'lere bir daha R yapıyorsun, helikopterleri kilitleniyor bu sefer de.
Biz niye kalkmıyoruz? Bu adamlar bir şeyler deniyor moruk. Tuhaf ya onlar.